Bu videomuzda araç anahtar kumanda kasasını yenilemesini göstereceğiz. Onarımını göstereceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Sorunumuz aracımızın kumandasının basma yerlerinin kauçuk olduğu için bu bir süre sonra burası yırtılıyor, yıpranıyor ve bunu değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Orijinalinden kullanamıyorsunuz orijinal kasayı. Bunun yerine bunun müdahilleri var. Plastik. Burası sert plastikten ama orijinali kullanamıyorsunuz. Burası kauçuk olduğu için şöyle bir yakından göstereyim. Böyle basma sonucu tırnakla şöyle basmadığınız için yıpranıyor ve yırtılıyor. Anahtarımız Citroen Berlingo'nun anahtarı. Yaklaşık 7-8 senelik bir kumanda. Şimdi ben buna bir kaplama yaptım. Ben de kılıf alacaktım bir tane, yeni kap alacaktım. Sonra vazgeçtim, orijinali kullanayım. Şurasına bir kaplama yaptım. Şimdi bu işlemi göstereceğim. İlk anahtarımızı açalım. Plastik kart yardımıyla açalım şöyle baştan. Diğer sert tornavida ve tarzı şeyler kullanmayın. Çünkü yanları zarar verebiliyor. Ezebiliyor. Şöyle birazcık sert kağıt da olur. Kartvizit de olur. Biraz açtıktan sonra şöyle hatta kendini bıraktı. Varsa elinizde böyle telefon tamir kiti oluyor. Plastik şöyle açtıktan sonra yavaş yavaş kendini bırakıyor. Şöyle bu kumandamızın beyni, onu da yakından göstereyim. Şöyle beyni pilli bir beyne sahip. Bunu kenara bırakalım şöyle. Bunda bir işimiz yok. Bizim için önemli olan bu kasa. Şöyle biraz yakınlaşırsa ışıktan parlıyor. Benim anahtar kabım bu dışarıdan ve içeriden ve dışarıdan burası yıpranmıştı. Buraya bir kalın şeffaf ekran bandı attım. Şöyle göstereyim. Bunu yaptıktan sonra yenisi gibi oldu. Şöyle göstereyim. Bakın burada bir yıpranma söz konusuydu. Burada bir yıpranma söz konusuydu. Bunu şu tarz ekran bantları oluyor. Kalın ekran bantları şöyle göstereyim. 3 mm ile 4 mm arasında oluyor. Şöyle bir kalın bir ekran bandı oluyor. Bayağı bir kalın. Biraz buzlu bir yapıya sahip görüntüye. Bunu ilk önce buradaki arkaya uygun bir şekilde kestim şöyle. Sonra şuralarını kırarak, bu diğer araba anahtarlarını da oluyor. Sadece Citroen grubu ve Peugeot grubu değil. Şöyle ayarlayarak, şöyle bir daha göstereyim. Ayarlayarak şöyle burasını böyle elimle ezdim. Kalıbı çıkardım. Makasla kestim. Makasla kestikten sonra buraya oturtturdum. Tabii kenarlarında ince ayar yaptım. Maket bıçağıyla. Şöyle bir yakından gözükse bu daha güzel olacak da. Şöyle bir yakınlaştırayım. Buradan gözüküyor zaten gördüğünüz gibi. Bakın burada bir yıpranma vardı. Buraya kaplama yaptık.
Ön tarafı göstereyim. Burayı bitirdikten sonra ön tarafımızda yıpranma vardı. Ama bunları yapmadan önce şöyle bir yakınlaştırayım. İçerisini izopropil alkolle silerseniz burayı, oradaki pis kalmış plastiği orayı temizliyor gayet güzel bir şekilde. Ön tarafı da temizliyor. Ben ilk önce onu yaptım. Alkolle sildim. Burayı bitirdikten sonra ön tarafın şöyle bir yakından böyle buradan görünüyor. Ön tarafın ayrıyetten gene yapışkanla kalıbını aldım. Ama bu sefer ilk önce şöyle bir çıkartayım. Yapışkanı çıkardım. Yapışkanı tam bunun üstüne yapıştırdım. Buradan kestim. Yapışkan yapıştıktan sonra tırnak yardımıyla yavaş yavaş şu izini aldım böyle. İzini aldıktan sonra şu tırnak yardımıyla biraz ezdim böyle. Ezdikten sonra bandımızla kabımız arasında kalan kısmı maket bıçağıyla yavaş yavaş ince bir şekilde kestim. Şuradan göstereyim yakından. Şu kısımları ufak ufak yavaş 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 keserek şöyle kalıbı çıkardım ve bir kaplama yaptım buna. Şöyle göstereyim ama buradan aynen yakından göstereyim buradan. Güzel bir kaplama yaptım. Hem de koruyucu olarak sağlıyor. Yaptıktan sonra kenarlarını kestim. Ufaktan da bir kalan kısımlarını, ufak kalan kısımlarını çakmakla bir gezdirdim. Ki tam yapışsın diye. Böyle bir güzel bir kaplama oldu. Yenisini almaya hiç gerek yok. Orijinal kabı kullanmayı tercih ettim. Şimdi denemesini yapalım. Bundan pil çıkartayım ben. Nasıl basılıyor onu gösterelim. Bir saniye. Pilimizi söktüm. Araba açılmasın diye. Şöyle kabımızı bir tutalım. Tuş takımının sesine bakalım nasıl oturuyor diye. Tutturdum buradan. Şöyle tutturdum. Basıyorum. Şöyle bir yakından alayım. Şöyle. Tıpkı sert plastik gibi oldu. Gayet kaliteli ve başarılı oldu. Şöyle. Yakınlasın. Sesi gördünüz mü? Eskiden böyle olmuyordu. Baktım, bastığım zaman eskisi gibi hani böyle sert plastikle değiştirilmiş gibi ilk günkü haline döndü. Baktım gördüğünüz gibi. Tabi şuraların da izopropil alkol silmeniz gerekiyor. Şurada biraz plastik kalıntısı oluyor burada. Ben onları da sildim bir güzel. Sildikten sonra kasayı birleştirip kullanabilirsiniz. Bu şekilde yeni bir tane almanıza gerek yok. Hani o önemli olan orijinali kullanmak. Orijinali kullanabilirsiniz böyle. Yeni kaplar internette eğer Trendyol tarzı yerlerden, N11 tarzı yerlerden alırsanız 150 lira. Eğer anahtarcıda çilingirde değiştirirseniz 550 lira, 560 lira. Sadece kasa fiyatları değişiyor. Bence böyle yapmak daha mantıklı. Dediğim gibi sert plastik üzerine ekran bandı yapıştırdım. Böyle ekran bantları var. İnternetten bulabilirsiniz. Şeffaf ekran bandı 3 mm 4 mm oluyor. Sonra üzerine yapıştırıyorsunuz. Kesiyorsunuz. Eski haline geliyor. Şimdi tekrar birleştirelim. Anahtarımızı toplayalım, kutumuzu. Şöyle takıyorum.
Tekrar anahtarımı takayım şöyle yavaş yavaş. Şöyle yerine oturdu. Evet, yerine oturdu. Şöyle kapatayım bunu. Gayet güzel bir şık şekilde orijinal anahtarımı kullandım. Siz de bu şekilde yaparak orijinal anahtarınızı kullanabilirsiniz. İsteyen yenisini de alabilir. Ben sadece benim tercihim orijinali kullanmaktı. Videomuz bu kadardı. İyi günler dileriz. Şöyle göstereyim.